Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine böyle zorlu bir işlemle sizlerleyim. İşlemlerin çoğu arkadaşlar benzer gibi görünse de hepsi çok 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 farklı. Saç çok farklı bir şeydir herkeste. Müşterimiz böyle sürpriz bir müşteri. Şimdi kendi şehir dışından, İstanbul'dan geldi. Saçlarda bir mavilik, yeşillik hissediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarı yerlerinde ve düzleştirici kullanıyormuş. Onun hemen nereden anlıyorum? Parçalanmış saçlardan anlıyorum düzleştirici kullandığını. Düzleştiriciyi lütfen sarı saç seviyorsanız hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Şimdi bugün ben çok dikkatli bir açma işlemi yapacağım. Müşterim dedi soğuk bir sarı istemiyorum dedi. Sonra ben saçı analiz ediyorum, bakıyorum. Bakarken burada masmavi saçlar görüyorum. Bir şey yapmadım diyor ama burada bir şey var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi turkuaz mavi saçlarımız var. Bakın burası mavi. Eğer beyazı öyle desen diğer yerdeki beyazlar normal beyaz ama buradakiler mavi. Şimdi dedi ki ben ceviz özlü, ceviz kabuğuyla neydi?
Ceviz içerikli doğal bir kapatıcı.
Ceviz içerikli doğal bir kapatıcı kullanıyorum dedi. Ceviz nedir arkadaşlar? Ceviz kabuğunu kınanın içine koyarlar saçı böyle daha güçlü kırmızı olsun diye. Şimdi baktığınızda müşteriye dersin tamam açarım. Baktığında doğal görünüyor ama şimdi o ceviz özü içeriği dediği ceviz kabuğunun büyük ihtimalle o rengi. Onu açmaya girdiğimizde başımıza ne gibi işler çıkacak merakla bekliyorum. Ama saçımız aynı zamanda düzleştiricinin böyle aşırı bir hırpalanmış bir şeyi var. Bu saça dokunduğunuzda parçalanmaya başlar arkadaşlar. O yüzden ben şimdi çok yüksek volüm girmeyeceğim. Çünkü o daha kontrollü gidiyor. Daha böyle parçalanmayı vesaire, hani bağ dokusunu koruyor diyeyim. Her bulduğunuz şeyi arkadaşlar lütfen saçınıza sürmeyin. Bakın açma işlemlerinde sizin o basit gördüğünüz şeyler saçın içeriğine, özüne öyle bir giriyor ki onu arındırmak için zorlarsanız bu sefer saçlarınız zarar görüyor. Lütfen sadece güzel bir şampuan, güzel bir saç kremi ya da bakım maskesi kullanmanız ya da böyle çıtır çıtırsa saçınız bir serum ya da yağ kullanmanız yeterli. Lütfen hani doğal diye duyduğunuz her şeyi almayın. X Pro Harmony çalışacağım arkadaşlar. Çünkü X Pro Harmony aynı H gibi güçlü güzel açıyor. Fakat daha böyle yıpranma yok gibi, öyle söyleyeyim. Hani onun için bağ dokuyu koruduğu için özellikle X Pro Harmony çalışacağım. Rengi çok önemli değil arkadaşlar. Siz hangi renkle çalışmak istiyorsanız 30 volümle gireceğim. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar enseden başlıyorum. Saçımı açmaya. Bu saçta dur bakalım işlemi yaparken göreceğiz neler var. Dibe yine bir santim uzaklıktan başlıyoruz. Saçımızın aşağılarda çok olmasa da sarıları var. Bu sarıları kolluyoruz. Yukarıda daha yoğunlaşacak onlar. Saça işte müşterimiz aslında bir sürü bilmeden bir sürü şey yapmış. İşte dedi 5 numarayla biraz dedi şey yaptım dedi. Şöyle yaptım böyle yaptım dedi. Yaptığı her işlem, yani aklınızda bulunsun, saçınıza güzel bir şeyler istiyorsanız Lütfen saçınıza bir şey yapmayın. Bırakın. Zaten karışık. Yani yapmış ama saç güzel bir saç mı değil. Yine karman çorman. En azından bırakın doğal beyazıyla siyahıyla dursun. Ama yaptığınız her bir katman işlem bizim işimizi biraz daha zora sokuyor. Aşağıyı da kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi. Sarılara dikkat ederek. Çünkü sarılara direkt buradaki açıcıyı sürerseniz arkadaşlar saç parçalanır. Şimdi bunu koyuyorum. Enseme falan değmesin. Hem saçı bakın tutunuyor bu. Hem de şimdi burada açık koyu şeyi yapıyorum ya. Ayrıştırıyorum ya. Ne yaptım? Sarıya dokunmadan o koyu siyah gördüğüm yerleri yanlara alıp buradaki açıcıyı ona uygulayabiliyorum. Bu ayrıştırmanın şey yanı bu arkadaşlar, güzel yanı. Yoksa şimdi uca buradakilere sürmesem bunlar sonradan koyu turuncu kalır. Tamamen sürsem bunlar yanar kopar. O yüzden onları ayırıyorum. Aynı buradaki gibi açıcısını sürüyorum ama sarılara getirmiyorum. Kağıdın üstünde ayrı bir noktada gördüğünüz gibi kalıyor yani. Saçı dikkat etmeniz gereken bir şey arkadaşlar. Bir de ince ince ayırın. Hem altına hem üstüne eşit geldiğini görebilirsiniz o zaman. Kalın kalın alırsanız arada koyu renkler kalır arkadaşlar. Hani çabuk olsun diye saçı daha kalın alırsanız açıcıyı sürdüğünüzde arada böyle koyu yerler kalır. Sonra bir tararsınız, aralarda dalgalar olur. Bakıyorum, alttan da kontrol ediyorum. Şöyle küçük küçük tarıyorum ki içine girdiğinden de emin oluyorum. Burada yine sarıyı ayrıştıracağım. Yapacağınız ilk etapta sürerken yapacağınız en önemli şey sarılara açıcı getirmemek arkadaşlar. Belli aralıklarla da aralara yine termal kağıdı örtüp saçları birbirinden koruyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben saçı komple açıcıyı sürdüm. Hemen arkaya geldim. Baktım paketler ısınmaya başlamış. Aktivasyon başlayınca ısınma olur arkadaşlar. O ısınmayı bırakmayın. Hemen açtım, bu şekilde havalandırdım. Baktım şöyle, gördünüz mü? Şimdi daha önceki boya, alttaki bir vesaire şeyler bu açılımı etkiler. Ne yapacağım? Şimdi çok şişiyor ya açıcı. Hemen oradan hafif çekiyorum. Çünkü buralar doğal olduğu için daha hızlı açılacaktır. Buradan alıyorum. Bir tık koyu olan yere doğru. Ama ne yapıyorum? Yine uçlarımı, şu sarılarımı sıyırıyorum. Bunun üzerinde şey bırakmıyorum. Yoğun açıcı bırakmıyorum. Böyle saçımı şimdi kontrol edeceğim.
Ara arayıp kontrol edeceğim. Etmezsem arkadaşlar bu dengeyi sağlayamayız. Ya da doğal olan yerlerden saç yıpranmaya başlar. Buralar olduğu gibi kalır. Onun için hep böyle bakacağım. Nerenin açıcıya ihtiyacı varsa oraya dağıtıp fazla olan, çabuk giden yerlerin açıcısını biraz azaltacağım. Şöyle sıyırdığımda siz görün diye sıyırıyorum, görüyorum. Şuradan tut. Bakın nasıl daha az boya olan yer daha güzel gidiyor. Daha önceden boya olan yer nasıl hala koyu. Ama saçta şöyle baktığımda da şu pürüzlüğü hissediyorum. Bu pürüzlük ne diyor biliyor musunuz? Ben yorgunum, yıpranığım, ona göre dikkatli ol diyor. Hani şöyle dümdüz durmuyorsa saç, altında mutlaka bir yıpranıklık vardır. Onu unutmuyoruz. Aşırı şeye de boğmuyoruz açıcıya. Şimdi hafif sürüyorum yine. Çünkü tamamen sıyırıp bırakırsam bu sefer yine açılma durur. Yine beklerim 3-5 saat, sıkıntı olur, sonuç alamam. Yine uçtaki o sarı yerdeki şeyi sıyırıyorum. Burada bırakıyorum. Böyle saçımı kontrol ediyorum, bütün saçımı. Şimdi arkadaşlar ben ara ara gelip bakıyorum. Gördüğünüz gibi yani benim beklediğimden iyi gidiyoruz. Ama arada o boyalı kısım hala zorluyor. Şimdi ne yapacağım? Yine buradan başlayacağım. Aynı ilk başta yaptığım gibi. Böyle daha açık gördüğüm yerleri, daha koyu gördüğüm yerlere şu şekilde tekrar bir kontrol yapacağım. Bu fazlalıkları, buradaki fazlalıkları şöyle alayım. Şurada biraz şöyle bir masaj yapayım. Ondan sonra bir sonraki turda da diplere geçeyim. Şimdi arkalar iyi gidiyor ama arkadaşlar şuradan yan bir saç göstereyim size. Bakın yana o cevizli bilmem bir şey sürmüş ya arkadaşımız. Büyük ihtimal o zorlayacak. Hem 5 numara boya yapmış hem de o ceviz özü dediği şey olduğu için buralar daha kırmızı kaldı. O güzel açıldığını düşünüyor şu an. Evde açanlar da böyle bunu görünce açıldığını düşünüp yıkıyor. Yıkarsak arkadaşlar burası turuncu, canlı bir turuncu olarak çıkar ortaya. Şimdi buraya biraz daha devam edeceğiz ama öncelikle bu açılan yerlerimizi bir kontrol ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben kontrol etmeme devam ediyorum. Arkada gerçekten güzel gidiyoruz. Arkanın sadece üst kısmında şu olay var. Altlarda yok ama daha boyanmış bir kısım var burada arkadaşlar. İşte hani bazen ucuz boyalar çok güzel örter saçı. Açarken böyle zorlanırsınız. Şimdi ben burada istediğim temizliği yakaladım. Buralar zorlanıyor. Buraları beklersem buralar zarar görür. Ben şimdi ne yapıyorum? Bu saçın tamamı açılmış gibi. Hem masaj yapıp buraları geçiyorum. Hem de yavaş yavaş dipleri geçiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burası çok güzel temiz açıldı, burası koyu. Şimdi diplerde istediğim gibi açıldığında ben bu saçı güzelce akıtacağım. Akıttıktan sonra bu sadece ıslakken koyu sarı turuncu gördüğüm yere çalışacağım. O yüzden öncelikle Saçın tamamını dipten uca şöyle güzel tamamen bitmiş gibi işlemimi devam edeceğim. Çünkü burası açıldı, artık dibi de tamamlayayım. Ondan sonra saçı yıkadıktan sonra sadece turuncu kısma ıslakken düşük volümle tekrar bir şans daha vereceğiz arkadaşlar. Yine zorlanıyorsa çok üstüne gidip zorlamayacağım. Boyayla temize çekeceğim. Çünkü ısrarla açmaya çalışırsanız ve bu saçın üzerinde atıyorum siyahtır, kınadır ya da ekstra bir şey vardır. Bir yerde tıkanır kalır böyle. Onu zorladığınızda saç artık zarar görmeye başlar. O zararı vermemek için şimdi öncelikle böyle bir yavaş yavaş gidiyorum. Açıcım güzel, açıcıma güvendiğim için de böyle sakin sakin gidiyorum. Ama dediğim gibi dipler falan çok güzel oldu şu kısımlar. İstediğim ayarda. Müşterim çok platin istemiyor, tatlı bir sarı istiyor. Ondan sonra o diplerim de temize geldiğinde akıtacağım. Akıttıktan sonra burada gördüğüm renge göre bir çalışma yapacağım. Şimdi bunu koyarken de arkadaşlar şey yapıyorum. Koyu yerlere koyuyorum. Çünkü hafif ısıtıyor ya, artık buraların hızlı gitmesini istemiyorum. Çünkü zaten bunlar istediğim aşamada neredeyse açıldı. Onun için sadece işlemin olmasını istediğim yere örtüyorum bunları da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Saçımızın dipleri de fena değil. Zaten dip derinlik vereceğim için böyle bembeyaz olsun istemiyorum. Şimdi müşterim dedi ki ablacığım çok güzel açıldı değil mi dedi. Güzel açıldı ama hala tonlamalar var. Ben de dedim hepinizin bilmesi gerekiyor bunu, sarı saç kullananlar. Saç özellikle temiz açılırsa sonradan üzerindeki cilası boyası gittiğinde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hep temiz kalır. O mor şampuan vesaire bile kullanmazsınız. Ama saç temiz açılmazsa atıyorum şöyle kirli bir turuncu sarıda bırakırsanız onu boyayla çok güzel ton verebilirsiniz. Ama yıkandıktan bir süre sonra alttaki o kirlilik dışarı çıkabilir. O yüzden saçın açılımı çok önemli arkadaşlar. Şimdi ben saçımı yormak istemiyorum. Şuradan da bir bakayım, göstereyim hatta size. Bakın burası hala koyu. İlginç olan, eğer bu saç boyadan kaynaklı dedi daha önce boyayan kişiden. Ama o zaman neden arkada o koyuluk çok yok, sadece önde var. Şimdi bunu çözümleyemeyeceğim ama şey yapacağız. Güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Bu üzerindeki artık açıcı bir yerde kilitleniyor, kalıyor. Yani böyle bekler durursunuz bundan sonra. Şimdi saçı güzelce yıkıyorum. Evet arkadaşlar, saçımızı yıkadık. Güzel, hiçbir kalıntı bırakmadık. Gördüğünüz gibi diplerimiz vesaire tertemiz. Şimdi dedik ki dip derinlik boyası yapacağız. O boyamızı sürelim. Sonra dedik bunları yine termal kağıtla düşük volümle böyle pakete alalım. Hem boyamız olsun hem açma işlemimiz aynı anda olsun diye karar verdik. Gördüğünüz gibi bu kirli sarı rengi şu an.
Bu önleri de kendim de hep böyle kamufle olsun diye boyadım dedi. Üst üste üst üste defalarca boyandığı için arkadaşlar. O yüzden bu yanlarımız biraz zorladı. Şimdi dip derinlik boyamı süreceğim. Hemen bunları da güzelce açıcıyla pakete alacağım. Şimdi dip derinlik boyamı hazırlayacağım arkadaşlar. Ben hemen Elgon şöyle göstereyim. Elgon'un kataloğundan 8.0 8.1 gördüğünüz gibi tüllü. Biraz da 11 kullanacağım. Üçünü de eşit oranda kullanacağım. Şimdi dip boyamı sürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? Şimdi sadece açılmayan koyu yerlere. Bu sefer ne yaptım? 30 volüm değil, 30 volümü 20 volümle seyrelttim. Yani 25 gibi düşünün. Aldığım sadece koyu gördüğüm yerlere, uçlardaki o kuru yerlere gelmiyorum. Yukarıda açılan yerlere de gelmiyorum. Sadece saçın koyu yerine dip boyamız olana kadar biraz daha açılması için şans veriyoruz. Bunu da termal kağıdı koyuyorum. Hatta şuna bakayım, altı biraz şey kaldı. Sanki tutar mısın bunu kızım? Altı koyu gibi geldi ama değilmiş aslında. Geçmiş yani açıcım. Termali koyuyorum. Bulaşmayacak hem diğer taraflara.
Kapatalım.
Kapama, kapama hemen. Ara ara koyacağım. Yine alıyorum. Saçta görüyorsunuz zaten açılmayan nokta görünüyor. Sadece o kısma açıcı sürüyorum. Hani mümkün olduğunca saçın sağlığı arkadaşlar. Rengi yapacağım derken eğer o saç zorlanıyor, açılmıyordur. Siz ısrarla ısrarla açmaya çalışırsanız bir yerden sonra saç mahvolur yani. Önemli olan sağlıklı bir şekilde nereye kadar gidebilirsek. Baktım, buraya hafif geçebilirim. Bu şekilde ön çerçeveye ihtiyaç duyarsam arkaya da süreceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben böyle hafif koyu gördüğüm yerlere değdirdim. Bunları özellikle örttüm ki buralar çok koyuydu biliyorsunuz. Şöyle bekliyorum. Henüz daha koyu. Ama bu koyuluk çok da açılacak gibi durmuyor. Belli bir noktaya kadar açılacak. Çok saçı zorlayıp yormak istemiyorum. Şu tarafı da göstereyim size. Ne yapacağım? Şey yapacağım arkadaşlar. Belli bir koyulukta kalacak. Şöyle göstereyim. Yani tıkanmış. Artık o market boyası dediğim olay bu arkadaşlar. Bakın kendi saçı ne kadar koyuydu. 2 saniyede açıldı. Ama boya üstünde olan yer burası daha böyle hani böyle bakır gibi duruyordu. Daha sanki açık renk gibi duruyordu. Ama ne oluyor? Saçın gözenekleri kilitlendiği için arkadaşlar Özellikle çok güçlü giren boyalar böyle saçı tıkıyor ve bırakıyor. Bunu zorlarsanız saç artık bir yerden sonra zarar görmeye başlar. Şimdi ben dip boya süresini beklerken bunlar açılıyor. Açıldığı kadar. Ondan sonra bakacağım. Burayı güzel böyle koyu boya cila kıvamında bir cila yapıp güzel temiz bir renge getireceğim. Sonraki aşamalarda bir kere daha açıldığında o zaman daha temiz bir renge geçecektir. Ama böyle ilk değişimlerde bu kadar yol almak bile başarı, öyle söyleyeyim. Ben şimdi sonuca en güzel hangi tonda yakalarsam oradan devam edeceğim. Çünkü saçı yıpratmak istemiyorum. Çünkü zaten düzleştirici kullanıyor. Zaten işte o ceviz sulu bilmem neler sürülmüş, boyalar sürülmüş. Çok çok zorlarsak da saç şey olur, zarar görmeye başlar. Onun olmasını istemiyoruz. Arkadaşlar saçı yıkadım güzelce. Ama gördüğünüz gibi tam açılmadığı için hala kirli sarı. Hemen ne yapıyorum? Güzel bir boya hazırlıyorum uçlar için. Güzelce onu sürüp bekleteceğim. Arkadaşlar H'ın 981, 1081 biliyorsunuz bunlar benim cila boyam gibi. Normalde bu yoksa siz de ne yapıyorsunuz? 10.0 biraz viyole, lila rengi dediğimiz, biraz da 10.1 gibi bir şeyle karışımla bunu hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi sıktım. Şöyle bir 10 gram, 12 gram kadar. Bunu 10 volümle bir tık da içine birazcık sulandıracağım, su katacağım. Saçın sadece sarı yerlerine güzelce süreceğim. Bir 10-15 dakika bekleteceğim ve final yapacağız. Artık şansımıza ne kadar temiz çıkarsa o kadar. Evet arkadaşlar, uğraştık, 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 açtık ve saçı yine simsiyah yaptık. <laughs> Tabii şaka yapıyoruz. Şimdi saçımıza güzel şeyimizi sürdük. Renk gördüğünüz gibi ama buradan tabii göremiyorsunuz. Hatta bunun hep geyiğini yapıyoruz. Saçı böyle görünce eyvah diyorlar, tekrardan başa döndü. Ama saçtaki kirliliği alıyor bu boya. İçinde lila olduğu için turunculuğu alıyor. Özellikle saçıma bu boyayı yaptım. Özellikle bir 15 dakika oldu beklettim. Şimdi sadece güzelce duruluyorum. Bir saç maskesi yapıp final yapıyorum. Gördüğünüz gibi hani bu boyaların saçtaki şu değişimler sizi yanıltmasın. Boyanın özü neyse arkadaşlar ona varır. Ama tabii bildiğiniz bir boyaysa. Ben şimdi sürekli kullandığım bir ürün olduğu için ne çıkacağını biliyorum. Şimdi işlemimi sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, saçımızın finali. Müşterim çok havalı oldu dedi. Çok beğendi. <laughs> Çok yakıştı bu arada. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hep şey zannediyorsunuz, sarı saç yaşlı gösterir. Tam tersi. Güzel yapılan sarılar insanı daha genç gösteriyor. Şöyle dip derinlik boyamızı gösterelim. Çok açık değil, çok koyu değil. Dipten kendi saçı çıktığında da göze batmayacak. Rengimiz bu şekilde.
Çok tertemiz, çok güzel bir sarı oldu. Biraz zorladı bizi ama çok az önünde şurada arkadaşlar. Çok az o koyuluk hala var ama bunu eğer tekrar tekrar açmaya çalışsaydık lastikleşip zarar görecekti. Ama müşterime dedim bu saçı kullanın. Hiçbir şey yapmayın, hatta dipleri kendi gelecek. Az bir beyazı var. Artık az beyazlar bu sarılar onları kamufle edeceği için görünmeyecek. Bir dahaki açılımda dedim oralara bir tur daha geçeceğiz. Bu sefer mükemmel olacak. İlk dönüşüme rağmen bu kadar renkli, üstünde bir sürü şeyler, düzleştirici. Tek seferde bence mükemmel bir dönüş oldu yani. Güzel günlerde kullansın müşterimiz. Şöyle de tekrar göstereyim.